A! A!
Yarra! Bana bak bana.
Efendim?
Neredeydin sen? İstanbul mu?
Evet.
Beylikdüzü.
Hayır.
Baş harfini söyle tak bilmezsem şerefsizim. Bağcılar olamaz.
İlk başta söyledim zaten.
Beylikdüzü mü?
Hayır, hayır, ondan sonraki.
Bağcılar mı?
Bağcılar mı?
Evet.
Bağcılar mı?
E bu çocuk da Bağcılar'da.
<chuckles> Ne?
Oo!
O taraflardayım ben.
Oo, petrol var yanında.
Evet.
Sen?
Buradan direkt geliyorum o zaman ben.
Okey o zaman. E, yarın saat kaça ayarlıyorum? dört buçuk beş arası.
Olur.
Bir giriş bir giriş bekliyorum. Kamerada ortalamazsan kendini s**eceğim. Az kaldı.
Ulan sen dikimdesin, ben yapışayım mı sen ne yapıyorsun?
Ses. Tamam, sesi sen kendin de arttırabilirsin konuştuğumuz zaman.
Dudaklarım çatladı ya, soğukta acıyor, gülemiyorum.
<laughs> Gel nemlendireyim.
<laughs> Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sonradan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte, bugün yanımda Carl yani Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk.
Ben geldim evinize amına.
Yani evet, normalde o geldi ama neyse, üç yılın ardından sonra tekrardan toplanıp bu şahısa hem de kendime avrat düşürüyorum desem çok mu şey olur? iki yıl önce bir videomuz var. O videodan bir iki tane kesit buraya koysun. Editör sendin değil mi?
Ben ben, <laughs> ben koyacağım.
Ağla.
İnstagram yok.
Niye?
Tam Snapchat, telefon numarası, WhatsApp, ne bileyim.
Bir şey almamız lazım bizim.
Aynen, bize vermeniz lazım. Ama o video iki yılda yedi yüz bine yakın izlenip yirmi bine yakın da like almış. O yüzden dedik ki arkadaşlar bizim seri bir şekilde yepyeni bir Omegle çekmemiz lazım. üç yıl önce çirkindim, yine aynı. üç yıl önce çirkindi. Bu sefer baba hakkını veriyor. Tamam şımar bu götün kalkmasın.
Ya.
<laughs> Kardeşim sizden ricam kesinlikle bu videoya like atmayı ve bu kanala hala abone değilseniz. Sen emrivaki konuşuyorsun değil mi takipçilerinde?
Evet. Ol, olun diyorum.
Amınıza. <laughs> O zaman bu videoda bir hedef koyalım. Beşer kız.
E, sen de.
Baba tek bir gecede Allah çarpsın tek bir tek bir seferde on iki tane Alman gacıyı düşürmüşüm.
Arap mısın ama?
Aynen aynen.
Haydi bismillah.
Şarap iç.
Eskiden Omegle'de daha fazla kız vardı.
üç sene önce tak tak geliyordu, şimdi bir sabahtan beri bir tane adam gelmiyor ya.
Geldi mi hemmi oğlum?
Adam dedik reis ya.
Senin ben bacını.
O ne be, gölgesi mi reis o?
Gölgesi. Lan bir şey diyeceğim, bu ünlü birisi değil mi ya? Birisine benziyor.
Bu değil mi?
Vallahi.
Ee, tahmin et.
Ya ismini unuttum ya.
Ya karı yok ya.
Hadi abi be.
Bak sıvazlıyor of.
Oo, koyma oraya, yemin ediyorum patlarız ha vallahi.
Kadınları kontrol ediyor. Ya merak eden varsa adam avuçluyordu işte. <laughs> Oğlum benim psikolojim bozuldu ya.
Oğlum bir tane kız denk gelmedi lan Emo.
Bak.
Şakraban mısınız lan?
Aa! Aslında bizim Azar'a girmemiz lazım da.
Azar da kız olan şey paralı amına.
Evet.
<laughs> Ya abi.
<gasps> Arkadaşlar geçse bile ilk dişileri gördük.
Oros. Tamam.
Bence bir başarıdır.
Ufaktan arkadaşlar fark ettiyseniz karşı cins, e, cins, cins, <laughs> karşı cinsile böyle bir münakaşa içerisine giriyoruz.
Cins.
Etkileşim var, elektrik var.
Tamam. Ama muhabbet edek daha oğlum ya.
Omegle'deki hiçbir kızla e, muhabbet edemezsin. İlk yapacağın hareketle ilgisini çekmen lazım ki dursun.
Bir yapayım amına, ne yapayım?
Mesela, mesela evet evet işte bu, işte bu, işte bu. Hadi be oğlum ya. Biraz sen de kadraja gir, s**eceğim şimdi ben lan.
Ananı. Oğlum girmesine, oğlum çok yakınlaşıyoruz, ben rahatsız oluyorum öyle.
Bir şey söyleyeceğim ya. Yanındaki ünlü değil mi?
İşte ben de bundan bahsediyorum ya. Oğlum niye kadraja girmiyorsun?
Da...
Değil mi? Gel bakayım. Evet ya, bu nerede oynuyordu? <laughs> Bir yerde gördüm ben bunu ama.
Medcezir'de, Medcezir'de.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Vallahi değil misin?
Evet.
Ne bu egoistlik ya? Yaş kaç?
on altı.
Nerede yaşıyorsun?
Kocaeli.
<laughs>
Arkadaşlar gitmeyeceğimiz ve girmeyeceğimiz iller belli. Sen biraz şeysin böyle, çok soğuksun kanka. O yüzden kadrajda dur. Sen daha ünlüsün. Ben şu an teröriste benziyorum amına koyayım. Gelen daha demin hikayede şey değil miydi? Kocaman lilika satışları <laughs> on numara. Onu biliyor musun?
Hayır.
Sen ona adamın amına koyayım.
Lan niye geçiyorsun?
Oo. Ama Instagram'larını almaya yönelik oynamıyoruz ki.
Kural koyalım. üç tane Instagram alınca video biter.
Arkadaşlar bizim beşer Instagram üçe düşüyor. Totalde üç tane Instagram aldığımız an finito.
Video biter.
Ama Instagram almaya oynayalım. Minimum on yedi. on dokuz, on yedi evet değil mi? Minimum on yedi.
Ama şu an ben reşitim ya. on yedi buçuk bile sıkıntı.
O zaman on sekiz yapalım ya.
Ama o zaman nadir destansı bir şey ama.
Merhaba.
Merhaba. Reis solumdaki güzel mi?
Hmm.
Elden gidiyor.
Oğlum beni niye dayıya emanet ettin ya?
<laughs>
Lan Emirhan.
He.
Ne yapıyorsunuz lan? Gerçek mi lan bu? Karl. Oğlum sakallar olmamış bu arada.
Efendim? Niye lan, niye kötü?
Vallahi bilmiyorum, sakallar olmamış.
Dağ inme gibi değil mi?
Ne videosu hocam?
Acaba.
Şey Granny videosu olarak.
Granny videosu amına.
<laughs>
Ya gel gel.
Bunun yerine, bunun yerine o araba edit var ya abi, daha mükemmel olurdu ya. İşte bu çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu olmuş. Başka ne var?
Başka ne var? Şu var.
Ben Kardalar yiyeceğim ya.
<laughs>
Kodumun kaşarı ya. Alo.
Ne oldu kral, kim geçti? Amına koydum. Bir teselli edecektim ya.
A! A!
Bana bak bana.
Efendim?
Seni görmem lazım ama.
Kanka Discord'da mısın?
Hayır, değilim.
Bir yüzünü görür müyüm? Görebilir miyiz?
<chuckles> Konuş artık. Ya.
Tamam o zaman sana bir soru soralım hemen. Yaşın kaç, ona göre muhabbet edelim.
on sekiz.
Yalan söylüyorsan iki bin kaçlısın?
Öyle tak diye sorunca bir an şey yaptım, altılıyım.
O zaman ee, şöyle yapalım. Nerede yaşıyorsun? Seninle bir oyun oynayacağız. İstanbul mu?
Evet.
Ben sana bir şey göstereceğim. Göstereceğim şey hoşuna giderse Instagram'ını alırım.
<chuckles> Tamam, tamam.
Bekle geliyorum. Ama sen hatunla konuş.
Ama
Yayında mısınız?
Sen, sen
yok.
Video da yok.
Ee, şöyle bir şey var. Ee, tanıyor musun bizi az önce giden ya da beni?
A ta tabii ki de, tabii ki de.
Tanıyorsun.
Evet.
Kimim ben?
Böyle şey sorunca ismini unuttum. Dur, çok heyecanlandım, bekle. A!
Bak çok tatlı.
Baksana. Ay, yerim seni.
Yerim seni diyor.
Benim de kedim var.
Kimi, beni mi?
<laughs>
<chuckles> Benim de kedim var.
Kediyi mi?
Kedi oğlum.
Yapıştırdım o zaman.
Ee, sen halledersin. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Baybay.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Agana kız paslamışsındır.
Bakayım kolpa mı?
Bak bakayım bir. Şey bak bakayım bir.
<laughs> Gel beraber olsun ya.
<laughs> Aa, Didem'e çok benziyor lan.
Karadağ yazıyor oğlum.
Karadağ mı? Ananı sikim kaçalım. Aa, sesi gelmiyor. Sesin gelmiyor bu arada.
Ses ses. Hayır gitme. Tamam.
Sen daha yakışıklı adamsın. Biraz daha ön planda dur. Yani s**eceğim belanı. Herhalde bunu söylemem hoşuna gidiyor. Çık ön plana, sikerim şimdi belanı.
Hayır. Ya öpeyim be. <laughs> Selamünaleyküm.
Ağladın mı sen? Ya ben ağladım mı diye soruyorum, sen selam veriyorsun. <laughs> Yaş kaç?
Özbek oğlum.
Ha, Özbekistan mı?
On sekiz.
Ee, benim Türkçe buraya kadar. Bir oyun oynayacağız. Oynamak ister misin?
Yok, ben oyun oynamıyorum.
Öyle değil, öyle değil.
Tamam ama öyle bir oyun değil bu. Normal bir oyun.
Yaşın kaç?
Benim mi? yirmi.
Yigirma yaşa benzemiyorsun.
Ben kaçım?
Sen yigirma iki, yok yigirma bir mi?
on dokuzum.
Ayarlayayım sana.
Sen yaş görünüyorsun.
Ayarlayayım.
Değil mi?
Sen.
<laughs> İnstagram kullanıyor musun?
Instagram'ım yok.
Hmm.
Öyle bakıyor ki sanki bok görmüş gibi bakıyor böyle.
Evet, benim oyun yok.
Hmm.
Sağdaki çakma sarı.
Bir şey söyleyeceğim. Lütfen bizi yayınlamayın.
Hayır.
Hay.
Hayır. Ya öyle bir şey tabii ki de yapmayacaktım ama geçersen anneni yerim. Yayıncı sanıyor bizi ya da video çekiyor sanıyor ki öyle ama <laughs>
<laughs> Olaya nereden giriyorum biliyor musun? Oo siktir lan, kimdi o?
görmedim ki.
Kanka işte ben de görmedim. O yüzden soruyorum ya.
<laughs>
Getir baba, getir baba.
Bana benziyor abi.
<laughs>
Aa merhaba. Hay Oros Japon geldiydi. Japon geldiydi.
Bize ya şu adamın yanında benim terörist gibi sıfatın.
<laughs>
Pardon.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı ne yapıyorsunuz?
Hasın koyayım ya ben bununla konuşmam abi.
Ay ne yapıyorsunuz ya?
Oo.
Küçük müydü o has oğlum, harbi mi? Evet.
Ay pipi.
Dayı neydi senin adın koyayım dur ya.
Emirhan.
Koyayım. Nereden çıktın oğlum?
Oğlum sövme, sarı dolar yiyeceğiz ya. Video özel baya güzel patlatsana. Belki önün açılır falan.
Aşkın kanunu yok ama cezası ağırdı. Bağır çağır söyler gözlerim sokaklarda.
<laughs>
Sebebi
Merhaba.
Aleykümselam.
Aleykümselam kral. Fanatik miyiz?
Fanatiyim.
Belli oluyor. Hangi takımdaydın?
Trabzon.
Yayında mısınız?
Yok, videodayız da koyacağız burayı.
Valla koymayan.
Fenerli olsun. Lütfen yükle bunu lütfen.
Geçme sen de bak, biz şu an yüklüyüz. Senin internetine sokayım.
İyi.
Amacımız yavşamak dedi. Arkada kalmak. Geçmeyin Allah Kur'an aşkına.
Of.
<laughs> Aha.
Yurt mu kanka? Amına koyayım ya.
Ya sen ağzını açma ya. <laughs>
Kanka hayır, tutmak için. <laughs>
İyi yayınlar dilerim size.
Çok teşekkür ediyoruz hanımefendi.
TikTok'taki isminiz ne? Ne ya da nerede yayın yapıyorsanız.
Sen TikToker mısın?
Hayır.
Oğlum yalan söylemeyin lan, biriniz yayın yapıyor vallahi.
Hayır yayın yapmıyoruz ya.
Yayın değil.
Yaş kaç?
Tamam, ne yapıyorsunuz?
Tamam yaş kaç?
Tamam bir dakika, ne yapıyorsunuz Allah için?
Hayır yaş kaç? İlk ben sordum.
Lan ne yapıyorsun sen benim yaşımı?
İlk ben sordum.
on sekiz yaşındayım ben.
O zaman arada bir kardeş falan var.
Yo, bizim babamız üvey.
Ne şekersin sen öyle.
Sana diyor.
Sakalsız.
Yaş kaç?
yirmi iki.
yirmi iki tamam. Ee, bir oyun oynayacağız.
Evet,
Ee, bir oyun oynayacağız.
Kazanırsak Instagram'ını alırım.
Kazanırsak Instagram'ını alırım.
tamam.
Arkadaşım için.
Hadi hadi.
Bence sen direkt Instagram'ını ver ya.
Tamam. Bence sen direkt Instagram'ını ver ya.
Çok açık sözlüsün. Teşekkür ederim.
Peki sen hanımefendiyle konuşmak ister misin?
Ee, peki sen hanımefendiyle konuşmak ister misin?
Tabii ki de.
Yalan söylüyor. Saklanıyordu havuz içinde o.
Ay ben utanıyorum da çok.
Hayır ben
Ananı s**. Eli çarpmadıysa orospu çocuğu.
Bak bak hayır abi.
Ağzım yok. Ben bunu inkar etmiyorum ki zaten.
Ben de diyorum bir saattir biz niye kız düşüremiyoruz? Senin burnun estetik mi?
Değil.
Ciddi soruyorum.
Vallahi değil.
Bir yan dursana. Hayır öyle yan durma. Kam Heh, çevir.
O nasıl burunu? Ben döneyim mi?
Sen dön Emirhan sen.
De ben dönüyorum. Şükredersin belki.
Hayır. Koyayım o ne?
<laughs>
Yaş kaç?
on beş abi.
Az önce buydu biliyor musun? O dönem var ya.
Evet.
Bak ya gene geldik ya. Senin niye profilin yok lan?
Evet.
Fake lan o.
Ay, ne oluyor?
Oğlum hiçbir şey yok ki.
Öyle.
Bu kesin erkek.
Oha ya, abartma, manyak mısın sen?
Allah'ım.
Ben mi erkeğim?
Ha Allah şükür ya.
Heyecandan çocuğun ismini unuttum biliyor musun?
Emo'nun mu?
Hıı.
Emo'yu çözelim sana ya.
Hangi kıta mıydı? Ne kıtası lan?
Lan ne kıtası amına koyayım
Kıta?
İstanbul'un Avrupa'ya da Anadolu muydu lan?
ya. <laughs> Evet Avrupa Anadolu.
Oradan söylesin ben tahmin edeceğim nerede oturduğunu. Tak bileceğim.
Avrupa'dayım ben.
Avrupa.
Abi dur zor lan.
Hadi sendeyiz.
Şimdi böyle takılan kız genelde
Ne alakası var?
Hı hı.
Beylikdüzü. Bak bekle.
İşte konum mu belli amına koyayım?
Beylikdüzü. Bağcılar olamaz. Baş harfini söyle tak bilmezsem şerefsizim.
İlk başta söyledim zaten.
Beylikdüzü mü?
Hayır, hayır, ondan sonraki.
Bağcılar mı?
Bağcılar mı?
Evet.
Bağcılar'da mısın?
E bu çocuk da Bağcılar'da.
<chuckles> Ne?
Oo!
Ne? Sen de mi Bağcılar'da?
Neresin lan?
Güneşli.
Güneşli. Ben de yüzyıldayım. Kaçta giderim?
Yüzyılda ciddi.
Evet.
<chuckles>
Hacı sen kaçta gideceksin eve?
Kaçta giderim? Gitme uğrarım. <laughs>
Sekiz buçuk. Bir kahveniz var gibi be oğlum. Kahve kaç para? elli lira mı? Reisim sen sen hanımefendiyle bir konuş bakayım.
Buradan direkt geliyorum o zaman ben.
Seninle aynı semtte miymişiz? Vay be.
Bence sen ağır taşşak trollsün ya.
O taraflardayım ben.
Oo petrol var yanında.
Evet.
Okey o zaman. Ee, yarın saat kaça ayarlıyorum? Dört buçuk beş arası.
Olur.
Okey.
Tamam o zaman dört otuza yazıyorum. on altı otuza.
Olur. Tamam.
Ne içeceksin?
Var ya çok kaliteli bir pezevenk biliyor musun? <laughs> Allah'a emanet.
Görüşürüz, baybay.
Baba ben Omegle'yi zirvede bırakıyorum. Yarına date'imizi de ayarladık. Ben birazcık pezevenklik yapmış gibi oluyorum bu durumda. Hiç teşekkür ederim. Amına kodu. <laughs> Emirhan bu videonun devamında eğer kızla oturup kahve içtiği herhangi bir on on beş saniyelik videoyu koymazsa ben bu çocuğun ta am
Aa, üşüyorum lan. Evet arkadaşlar, sonunda buluştuk.
Buluştuk.
Sonunda niye? Niye sonunda? Desene hadi.
Ha?
So- desene.
Şey.
Bu sürekli bizi yiyip duruyordu. Yok babaannem öldü. Yok babaannemin ev, anneannemin evindeydim. Kolpalar sıkıyordu.
Dedem doğum yapmıştı, yalan olma.
<laughs> Ya tamam o zaman ya. Evet, normalde boy farkımız bu. bir doksan olduğumu söylemiştim.
Aşağı indi şimdi.
Tamam, çok da bir değişmedi. Gel. Çok değişmedi.
Kısa bu arada. Biz kafeye gidiyoruz.
Bu arada bu benden daha otistik. Onu da söyleyeyim.
Yo bana spastiyim.
Benden daha otistiğini bulduğum için mutluyum.
Biz geldik kafeye.
Ne, ne yaptın lan?
Ha?
Ne yaptın?
Yok.
Hangisi daha otistik diye yorumluyorum şimdi. Nasıl çıkıyorum Alkan?
<laughs>
Ben buna cevap veremem.
Bak Emirhan'ı ben on bir yıldır tanıyorum. Bu otistiği ben bir saattir tanıyorum. İkisi de birbirine otistik.
Bana diyor da kendisi daha otistik bu arada. Yalanı var, yanlışı var.
Bu kadar. Siktirin hadi.